Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıflar birinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. M E B kazanımlarına uygun şekilde hazırlandı. Dilerseniz hemen ilk sorumuzda başlayalım. Başlamadan önce de yazılayım nokta net adresimizde ziyaret edebilirsiniz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına ulaşmak istiyorsun, istiyorsanız. İlk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bize bir metin veriliyor. Bu metinle alakalı sorularımız sorulmakta. İlk olarak metnimizi okuyalım. My name is Anna and I live in Cardiff. Benim adım Anna ve ben Cardiff'te yaşıyorum. The capital city of Wales. I am sixteen years old and I have got uh, two young sisters, Kate and Maggie. İşte on altı yaşındayım ve iki tane genç kız kardeşim var. I have also got uh, two dogs and a cat. İki köpeğim ve bir kedim var. The dogs' names are Fido and Rex. Köpeklerin adı Fido ve Rex'miş. And the cat is Masha. Kedinin adı da Masha'ymış. Kate loves playing the guitar and Maggie loves singing. Kate e, gitar çalmayı severken Maggie de şarkı söylemeyi seviyormuş. She often sings e, at family parties. Aile partilerinde şarkı söylermiş. I listen to music every day. Her gün müzik dinlerim. My favorite pop group is Manga. E, favori pop grubu ise Manga'ymış. Manga is a Turkish band. E, Türk bir grupmuş Manga. I like their songs very much and I have got all their C Ds. Onların bütün şarkılarını çok severim ve e, bütün C D'lerini alırım, almışımdır. Yani al, alırım de, diyor. I also like Irish folk music. Irish folk müziğini de sevmekteymiş. I go to Irish dancing classes on Mondays and Wednesday. Irish dans derslerine gitmekteymiş pazartesi ve çarşamba günleri. After school, okuldan sonra Maggie often reads, reads her books. Maggie genelde kendi kitaplarını okurmuş ve Kate usually does her, her homework. Kate ödev yaparmış. At the weekend, hafta sonları we usually hang out with friends. Ee, arkadaşlarımızla beraber takılırız diyor. Or go to cinema together, ya da birlikte sinemaya gideriz. We sometimes watch D V Ds. D V D izleriz bazen. I have got photos of my family on my mobile phone. Ee, benim telefonumda ailemin fotoğrafları var. I have a nice photo of my favorite person. Ve e, favori insanının hoş bir fotoğrafı varmış. My aunt Teresa, halası veya teyzesi Teresa'ymış. She visits us every Sunday and we sometimes play tennis together. O her pazar günleri ziyaret edermiş bizi ve e, bazenleri de birlikte tenis oynarlarmış. She is very friendly and she is fun. Çok arkadaş canlısı ve eğlenceliymiş. İlk sorumuzda Kate is Anna's aunt, aunt deniliyor. Kate arkadaşlar Anna'nın nesiydi? Kız kardeşiydi. O yüzden yanlıştır. Halası, teyzesi Teresa'ydı.
Anna has got three dogs. Three dogs değil, iki köpek bir kediye sahipti. O yüzden burası da yanlış. Maggie sings at e, family parties. Maggie aile partilerinde şarkı söyler. Evet, bu da doğru. Aa, pardon, true false yapacaktık. Hemen <laughs> özür dilerim arkadaşlar. False false true olacaktır. Anna likes listen to manga. Anna manga dinlemeyi seviyormuş. Evet, doğru arkadaşlar. Ee, onun favori grubuydu. Maggie never reads book after school. Okuldan sonra Maggie asla kitap okumaz deniliyor ve sıklıkla okuduğunu görüyoruz. O yüzden false. Ee, the three sisters never go to the cinema. Hayır, birlikte sinemaya da gidebiliyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi false. Anna sometimes play tennis on Sunday. Ee, Anna bazenleri pazar günleri tenis oynar deniliyor. Bakın halası pazar günleri geliyor ve bazen tenis oynuyorlar. Evet, doğrudur. Aunt Teresa comes to the girls' house once a week. Haftada bir kez gelmekteymiş halaları Teresa kızların evine. Evet, doğru. Her pazar günü geldiğini burada belirtmişti. İlk bölümümüzü tamamladık. Geçelim hemen diğer bölümümüze. Burada da diyor ki e, soruları cevaplayınız. Gene aynı sorular aynı metne göre cevaplanacak. Where does Anna live? Anna nerede yaşıyor deniliyor. Anna nerede yaşıyordu? Cardiff yaşıyor. Cardiff'te yaşıyordu. Ne diyeceğiz? She lives. Buradaki bakın S takısını unutmayın. She olduğu için lives olacaktır. Lives in Cardiff şeklinde söyleyebiliriz. Has she got any sister or brothers? O kız kardeşine veya e, abisine, erkek kardeşine sahip midir deniliyor. Evet, sahip arkadaşlar. E, ne diyeceğiz? She has got two young sister. Sisters. İki tane kız kardeşine sahip olduğunu söyledik. Has she got a pet? Yes. She has uh, got uh, three pets şeklinde üç tane evcil hayvanın olduğunu söylemiş olduk. Who is her uh, favorite person? Onun favori insanı kimdi? Halasıydı arkadaşlar. Aunt Teresa'ydı. Uh, her favorite person is Aunt Teresa şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim diğer bölümümüzde. Burada da tuhaf olanı, farklı olanı işaretlememiz isteniliyor. Bakalım. Accountant muhasebeci demektir. Lawyer avukat, butcher kasap, chemist arkadaşlar kimyacı, journalist ise ne olacaktır? Gazeteci demektir. Ve burada farklı olan bir şey ben arkadaşlar göremedim tam olarak. Hani e, Baktığımızda hepsi birer meslek grubu. O yüzden pek farklılık göremedim. Siz yardımcı olursanız sevinirim. Bu soru size kalmış olsun. Bunun ilkini yorumlara siz fikrinizi belirtin. Ona göre sorumuzu çıkartabiliriz. Eğer mantıksız gelirse, oy birliği sağlanırsa. İkincisine bakalım. Greek, French, Turkey, Spanish, İrani. Grek Yunan demektir. French Fransız demektir. Türkiye Türkiye demektir. Spanish İspanyol, İrani ise İranlı demektir arkadaşlar. Baktığımızda hangisi farklı? Tabii ki de buradaki Türkiye farklı olacaktır. Diğerleri ırk belli ederken buradaki Türkiye direkt ülkenin ismidir. Turn right, sağa dön. Put down yere koy demektir. Go ahead düz git demektir. Cross e, karşıya geç demektir. Go up arkadaşlar yukarı doğru ilerle demektir arkadaşlar. Yukarı git demektir. Hangisi farklı olacaktır? E, tabii ki de buradaki put down farklı olacaktır arkadaşlar. Cross geçmek olacaktır. Onu da düzeltmiş olalım. Put down yere koymak olduğu için diğerleri yön tabirinde kullanılır. O yüzden cevabımız put down olacaktır. Statue heykel demektir. News agent ise gazete bayisi, library kütüphane, hospital hastane, sinema bildiğimiz sinema olacaktır. Hangisi farklıdır burada? Baktığımızda statue heykel farklı olacaktır. Çünkü diğerleri bir yer belli ederken statue heykel bir yer belli etmez. Yani diğerleri bir dükkandır aslında. Thriller gerilim, adventure macera, war savaş, romantik, romantik novel roman. Hangisi farklı? Tabii ki de roman farklı. Diğerleri bir tür olarak kullanılabilir. Mesela filmin türleri veya romanın türleri olarak kullanılabilirken novel direkt romanın kendisi olacaktır. O yüzden işaretleyelim. B bölümümüze geçelim. Burada da kelimeleri anlamlarıyla beraber eşleştirmemiz isteniliyor. Anlamlardan yola çıkalım. Details about the story of the movie ne demektir? Ee, filmin hikayesi hakkındaki detaylardır. Nedir bu? Senaryodur. Scenario olacaktır. Yani ikiyi A ile eşleştirelim. Yanına iki yazalım. Actors and actresses in the movie. İşte aktörler, hani kadın akt, erkek aktör ve kadın aktör olmak üzere tüm aktörlere biz ne diyoruz? Cast demekteyiz arkadaşlar. Hani cast ajansı deniliyor. Burada işte aktörlerin sergilendiği, yani hepsine komple diyebileceğimiz bir ifadedir. The person coordinating, writing and financing the movie. Bir tane insan var, koordine ediyor, yazıyor ve finanse ediyor. Kimdir bu? Direktör yani yönetmendir. Biri de eşleştirdik. Very successful film gets this. Çok başarılı bir film bunu alır. Neyi alır? Award, ödülü alır arkadaşlar. The person who acts in the films. Bir insan, filmde oynayan bir insan kimdir bu? Aktördür. Bunu da beşte söyleyelim. Aktör zaten dilimizde de geçmiş bir kelimedir.
Devam edelim. Sıra geldi boşluk doldurma sorularımıza. Bize bazı kelimeler veriliyor ve bu kelimeler uygun boşluklara yerleştirilecek. Hemen ilkine baktığımızda nokta nokta means seize the day. Seize the day günü yaşamak demektir arkadaşlar. Ve burada hangisini söyleyebiliriz? Carpe diem'i söyleyebiliriz. Carpe diem ne demektir? Anı yaşa demektir. Günü yaşa demektir. Seize the day ile aynı anlama gelecektir. I stay in this hotel and it earn a C şeklinde burayı da tamamlayacağız. There is a pond on the town and everybody throws nokta nokta into this pond. Ee, burada deniliyor ki şehirde bir gölet var ve herkes buraya ne atıyor arkadaşlar? Ne atacak? Tabii ki de para atacaktır. Overlooks coin buraya en uygun sözcüğümüz olacaktır. Hani insanlar dilekleri için göle, e, gölete para atarlar ya, burada bu anlatılmak istenmiştir. dört. Nokta nokta is a movie that is popular and makes a lot of money. Bu da ne demektir? Bir tane film çok popüler ve çok para getiriyorsa ona ne deriz biz? Blockbuster deriz. Blockbuster ne demektir? Gişe rekortmeni, gişe rekoru kıran film denilmektedir. Bu şekilde söyleyebiliriz. To see you cry makes me nokta nokta. Seni ağlarken görmek beni de ne yapıyor? Ağlatıyor. Makes me weep şeklinde söyleyelim. Nokta nokta it doesn't rain tomorrow. Ne diyebiliriz? I hope. Umarım. Umarım yarın yağmur yağmaz şeklinde tamamladık cümlemizi. Our school is very modern. It is not a nokta nokta school. Bizim okulumuz oldukça modern bir okul. O ne değildir? Conservative, yani muhafazakar, eski fikirli, yani eskiye nazaran, yani hani modernin tam tersi gelenekselci değildir demekteyiz. Conservative şeklinde söyleyelim. I love this film. Bu filmi sevdim. It is really nokta nokta. O gerçekten fantastic. Sevmişse fantastic diyebilir. Sıra geldi D bölümümüze. Burada da doğru olan ifadeyi daire içine almamız gerekiyor. Şimdi baktığımızda where nokta nokta you live. Live yaşamak bir fiil ve fiilden önce ne gelecek? Where do gelecektir. Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Şimdi buraya baktığımızda there a hospital around here. Is there Is there a hospital around here? Bir hastane var mı buralarda şeklinde olacaktır. You got a sister or brother ne olacaktır? You olduğu için have you got a sister or brother? Kız kardeşin ya da erkek kardeşin var mı şeklinde olacaktır. You do for living. What do you for living şeklinde sorabiliriz arkadaşlar.
What do you for living? Ee, ne için yaşıyorsun gibi bir anlam veya yaşamak için ne yapıyorsun? Hani işini sormak için bir insana bunu diyebiliriz. What do you do for living şeklinde olacaktır. Ee, buraya baktığımızda there any park, e, parks or gardens in your neighborhood? Çevrenizde hiç park veya bahçe var mı denilmek için ne diyoruz? Is there any parks or gardens? Ee, pardon, bakın burada parks ve gardens olduğu için, çoğul olduğu için burada is kullanamayız. Ne kullanacağız? Are kullanacağız. Gördüğünüz gibi ezbere soruları yapmıyoruz. Ee, sözcüklerimize bakıyoruz arkadaşlar. S takılarına öncelikle dikkat edelim. How many often kind of do you watch films? Ee, şimdi burada e, how olduğu için arkadaşlar how often olacaktır en doğrusu olacak olursak. How often do you watch the film? Ne sıklıkla e, film izlersin şeklinde sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Ne sıklıkla izlediğimizi belirtecektir. Şimdi buraya baktığımızda would you like to'dan sonra ne gelecektir? Come gelecektir. Come to cinema with me. Benimle e, bu gece sinemaya gelmek ister misin şeklinde bir anlam ortaya çıkacaktır. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından E bölümümüze devam edebiliriz. Burada da diyaloğu sıralamamız istenilmekte. Şuradaki ilk iki ifade hani bir olarak aynı andadır arkadaşlar. Hani orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Hello Brett, merhaba Brett. There is a good film on at the Moon Cinema. Moon sinemasında güzel bir film var. How about seeing it? İzlemeye, görmeye ne dersin demekte. Ve filmi de söylüyor. Dead Poets Society, Ölü Ozanlar Derneği filmin adı olarak verilmiş. Ben de izlediğim bir film ve izlemenizi de kesinlikle tavsiye ederim. Güzel bir filmdi arkadaşlar. Sonra bundan sonra e, ne diyebiliriz? Şöyle bir göz gezdirecek olursak. Şimdi e, a drama film. Personally, I prefer to watch historical and action movies. Bir drama filmi. Hmm, kişisel olarak ben e, tarihi ve aksiyon filmlerini tercih ederim demekte. Yani filmi beğenmediğini dile getirmiş oluyor. Sonra historical films are not very me. Bana göre değil. Why don't we watch Joker then? Ee, biz neden Joker'i izlemiyoruz diye soruyor. Mesela hani ona da uymuyor onun dediği, onun dediği ona da uymuyor. O zaman ortak bir kararda Joker'i izleyelim mi diyorlar. Ee, yani üçüncü de bu olacaktır. Sonra e, ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, okay, let's watch it uh, tomorrow night. I would love to watch it with you. When? Evet, e, Joker'i dedikten sonra I would love to watch it with you. Seninle izlemeyi isterim. Ne zaman diye soracaktır. Sonra okay, let's watch it tomorrow night. Yarın gece izleyelim demekte. Sonra I am sorry I can't, Mary, because I have piano lessons demekte. Üzgünüm, yapamam Mary çünkü benim piyano dersim var. altıda bu şekilde olacaktır. Sonra see you, yedi ile de görüşürüz diyerek diyalog tamamlanmış olacaktır. Biraz değişik bir diyalog arkadaşlar ama anlam bütünlüğünü bu şekilde ortaya koyabiliriz. Devam edelim diğer sorumuzda. Imagine you are in front of the school. Give an address to the hospital. At least three sentences. Burada da deniliyor ki okulun önünde olduğunuzu düşünün ve bir adres verme, vermeniz gerekiyor. Nereye doğru? Ho- hastaneye doğru. Yani hastaneye bir adres verin denilmekte. En az üç cümle ile ifade edecek olursak. Bunu kendiniz de e, kendinize göre yapabilirsiniz. Ben sizler için örnek bir ifade yapacağım. E, turn right and go ahead uh, past the library uh, and turn left diyelim arkadaşlar. Turn left uh, and hospital hospital is between between uh, police station station and car parks. Evet, bu şekilde basit bir e, adres vermiş oldum. Ne diyor? Ne dedim yani? Turn right, sağa dön and go ahead. Düz git. Past the library, kütüphaneyi geç ve turn left, sola dön. Sonra hastane, polis durağı, e, polis merkezi ile e, otopark arasında kalacaktır şeklinde bir basit bir adres vermiş oldum. Siz de bunun gibi kafanızdan uydurarak bir adres verebilirsiniz. Böyle bir soru karşımıza gelebilir. Sonra buradaki boşluk doldurma sorularımıza baktığımızda uygun boşlukları have got, has got, haven't got, hasn't got'la doldurmamız istenecektir. Bunun bir kuralı var, onu göstereceğim. Have got sahip olmak demektir. Mesela I have got a pencil dediğimde ben bir kaleme sahip olmuş oluyorum. Ve bundan da anlayacağımız gibi I, we, they, you'da ne gelecektir? Have gelecektir. Geri kalanlarında ise has geleceğini söyleyebiliriz. Yani he, she, it'te de has gelecektir. Has not veya hasn't dediğimizde o zaman ne oluyor? O da o zaman da sahip olmama anlamına geliyor. İlkine baktığımızda pozitif, e, olumlu yapmamız isteniliyor. He olduğu için ne kullanacağız? Has got. Bu kadar basit. Hani cümleyi okumamıza bile gerek yok. Buraya baktığımızda pozitif istiyor. You verilmiş. You have got. They verilmiş, olumsuz istenilmiş.
Have not veya haven't da diyebilirsiniz. Haven't got. My dog e, pozitif olarak verilmiş ve my dog it yerine kullanılabileceği için has kullanacağız. Has got four legs. Benim köpeğim dört ayağa bacağa sahip şeklinde olmuş oluyor. Bilge nokta nokta very beautiful house. Bilge güzel bir eve sahip değil diyeceğiz. Bilge hasn't got very beautiful house şeklinde tamamlayacağız arkadaşlar. Sıra geldi diğer sorumuza. Bu sorumuzda da boşlukları uygun şekilde doldurmamız istenilecektir. Hemen bakacak olursak. Welcome to the weather forecast. Weather forecast ne demektir arkadaşlar? Hava durumu programına hoş geldiniz demektir arkadaşlar. Burada hava durumu programına hoş geldiğini belirtiyor. Yani hava durumu programı sunuluyor gördüğünüz gibi. Now let's see what the weather is like today. Gelin birlikte bugün hava nasıl öğrenelim diyor, görelim diyor. In the north of the country it is very nokta nokta. Şimdi north of the country arkadaşlar, yani e, ülkenin north tarafı, yani kuzeyde, kuzeyinde it is very nokta nokta. Hava nasıl olacaktır? E, and cold. Nokta nokta ve cold nasıl olacak? Yani windy, rüzgarlı ve soğuk olabilir. There is a chance of some rain too. Ayrıca e, yağmur yağma şansı da var. So don't leave home without your nokta nokta. Bu yüzden evden neyinizi almadan çıkmayın. Yağmur yağacaksa umbrella, yani şemsiyenizi almadan çıkmayın. The temperature is around ten centigrade. E, hava sıcaklığı on santigrat çevresinde dolaşacakmış. In the east is east e, it is rainy all day today deniliyor. East arkadaşlar e, burada ne olacaktır? Batı olacaktır ve batıda e, yağmurlu, tüm gün boyunca yağmurlu olduğunu söyleyebiliriz. I am afraid, korkarım. There e, may be a thunderstorm in the afternoon. İşte yıldırım olabilmekteymiş arkadaşlar. E, öğlende olabilir mi? Düzeltelim arkadaşlar. Burada East'te e, ne dedik? Batı dedik. Hemen düzeltelim. Doğu olacaktır. Çok özür dilerim. Dalgınlığıma geldi. E, hani süre uzamasın diye sizler için daha hızlı gitmekteyim. Zamanınızı daha fazla almamak açısından. Bazen böyle şeyler olabiliyor. E, çok özür dilerim. Siz de hani mazur görürseniz sevinirim. Sonra e, işte kasırga, e, pardon, yıldırım olayları olabilirmiş. The nokta nokta is a bit higher at around thirty centigrade. E, ve burada sıcaklık artabilirmiş birazcık. on üç dereceye artabilirmiş. Sıcaklık da burada temperature olacaktır.
Temperature biraz artabilir. In the west and middle of the country, country the nokta nokta is dry. Hava durumundan bahsediyoruz. Kuru ama bulutlu diyorsa o zaman hava durumu yani weather olacaktır. So bu yüzden no rain for you. Bu yüzden sizin için yağmur beklenmiyor. But it is quite windy and the temperature is just ten centigrade. E, hava rüzgarlıymış ve sıcaklık da on dereceymiş. The south of the country has the best weather today. It is cloudy most of the time, but nokta nokta this afternoon the temperature is around fifteen centigrade. E, yani burada e, fifteen on beş santigrat derece olduğuna göre hava durumu bu kısım için nedir? Sunny, güneşlidir diyebiliriz. Sunny this afternoon, öğlen güneşli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. South e, the country yani ülkenin güneyi için e, güneşlidir diyebiliriz. Ve sıra geldi son sorumuza. G bölümümüzdeki bu sorumuzda da bize deniliyor ki bir paragraf yazın. Ne hakkında? Kendiniz hakkında bir paragraf yazın denilmekte. Gene İngilizce sınavlarınızda bu tür sorular çıkabilir. Bu tür sorular bu sınavınıza gelmese dahi sizler için çok oldukça önemlidir. Çünkü üniversitede hazırlık sınavlarınızda, hazırlık atlama sınavlarınızda olur, hazırlık sınıfınızda olur. Bu tür sorulara, tasklere oldukça karşılaşacaksınız. O yüzden şimdiden sıkı tutmakta fayda var. Karşınıza yazılılarınıza da böyle bir soru gelebilir. Bildiğiniz gibi yazılı soruları birazcık değişime uğradı. Testler kalktı. O yüzden de bu şekilde bir soru karşınıza gelebilir. Gene kendinizi denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videolara göz, göz atabilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılı videoları kanalımızda mevcut. Ayrıca bu yazılı sorulara ve daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız yazılıdayım nokta net adresimize ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.